Gündemin değişmesine izin vermeyin. Son zamanlarda Gazze'de insanlar açlıktan hayatlarını kaybetmeye başladı. Görmeyince, duymayınca yaşanmadığını sanmayın. Çocuk katili İsrail ilk günkü gibi Gazze'yi bombalamaya ve insanları katletmeye devam ediyor. Türkiye'de gündem yavaş yavaş değişmeye, oradaki insanlar unutulmaya, pek konuşulmamaya başlasa da buna müsaade etmemeliyiz. Peki ne yapabiliriz? Biliyorsunuz ki yapılan boykot sonucu başta Starbucks ve McDonald's gibi büyük zararlara uğrayan şirketler birer birer İsrail'i desteklemiyoruz tarzında açıklamalar yapmaya başladı. Yani boykotu hafife almayın. Benim almadığım bir koladan ne olacak demeyin. Sosyal medyada paylaşımlarınızı arttırın. Çevrenizi, ailenizi, eşinizi, dostunuzu bilinçlendirin. Boykota davet edin. Öldürülen çocukların, kadınların ve insanların bir nebze de olsa sesi olun.